Herkese merhabalar, kanalıma hoş geldiniz. Bugün sizlere kullanıp memnun kaldığım deterjanlarla ilgili video çekmek istedim. Umarım beğenirsiniz. Ee, öncelikle e, çamaşır deterjanlarında kullandığım sıvı deterjanlarımı göstermek istiyorum. Onlardan bahsetmek istiyorum. Şimdi şöyle, e, ben sıvı deterjanlarda, renklilerde de siyahlarda da Perwoll kullanıyorum. Siyahların rengini asla soldurmuyor. Çok memnunum o yüzden. Renklilerde de yine Perwoll'ün renkliler için olanını kullanıyorum. Bundan da gayet memnunum. Ee, daha sonra ise şöyle Ariel'in tozunun beyazını kullanıyorum. Yani beyazlar için olan toz deterjanını kullanıyorum. Ondan da memnunum. Ondan da bir sıkıntım yok. Beyazlarda toz kullanmayı tercih ediyorum. Bundan öncesinde de yine Ariel'in sıvısını almıştım ama tekrar tozuna geri döndüm. Ee, yine Calgon Ekstra Hijyen Kireç Önleyici'nden bahsedeceğim. Bunu daha yeni kullanmaya başladım. Beyaz toz deterjanının içine karıştırıyorum. Onu yine deterjan bölmesine döküyorum ve gerçekten memnunum. Yani hem kireci önlüyor. E, yumuşatıcılarda da Bingo Sensitive hipoalerjenik olduğu için de bunu kullanıyorum. Uzun süre kokusu da kalıcı oluyor. Yani denerseniz veya deneyenleriniz içlerinizde mutlaka vardır. Çok memnun kalacağınız bir ürün diyebilirim. Ee, şöyle şimdi bebeğim için kullandığım toz deterjanımdan bahsetmek istiyorum. Yaklaşık on bir aydır ben bundan kullanıyorum ve çok memnunum. Gerçekten lekelerini de çıkartıyor. Şöyle Duru Granülmatik. Zaten arkasında nasıl kullanacağı yazıyor. Ee, çok az bazen kalıntıları kalabiliyor. Yani şöyle haznesinde deterjan döktüğümüz yerde makinenin kalıntısı kalabiliyor. Ama onu sıcak suyla, e, içinde erittiğimizde tamamı gidiyor. Bunu da memnunum. Bir de şöyle bir şey denedim. Şoktan almıştım. Bebeland. Yani Duru Granül'e göre tabii bir tık daha şey diyebilirim ama granül tozmatik daha tabii ki ön sırada, üst sırada yer alıyor benim için. Ee, şimdi ise şöyle bunu farmasiden aldım. Şöyle göstereyim.
Gerçekten leke çıkarmada birebir. Bunu da çok az, e, leke olan yere, ben bebeğimin kıyafetlerinde deniyorum. Malum bebekler sürekli üstlerine bir şey döktükleri için, hele ki altıncı aydan sonra ek gıda, ek gıdaya geçtiğimizde bebeklerimizin üzerindeki kıyafetlerindeki lekeleri çıkartmakta çok zorlanıyoruz. Onun için bunu tercih ettim. Aldım ve çok memnunum. Hatta bir kutusu bitmek üzere. Diğerini sipariş edeceğim. Bunu da, e, leke olan yere döküyoruz. E, suyla biraz yıkıyoruz. Daha sonra makineye atıyoruz. E, sonrasında ise yine bebeğimin şampuanı. Bunu da doğduğundan beri aynı Sebamed'in şampuanını kullanıyorum. Bundan da çok memnunum. Yine tekrar merhaba. Kızım durmadığı için videoyu bir ertesi gün devam ettirmek zorunda kaldım. Ee, bir farmasi ürünü yine. Şöyle göstereyim. Pas ve kireç çözücü. Bunu da çaydanlıklarımda kullanıyorum. Çok memnunum. Yeni aldık daha ama diğer, e, kireç çözücülerden bir fark yok. Hatta daha bile etkili diyebilirim. Bunu da önerebilirim sizlere. E, farmasi ürünlerine devam ediyorum. Şöyle çok amaçlı temizleyici. Bu da çok güzel gerçekten. Yani zaten üstünde hani içerikleri de yazıyor. Her yerde kullanabilirsiniz. Ve bunu aslında korkarak almıştım. Şöyle bir sünger. Tabii ben sildiğim için bazı kısımları eridi. Islatıp siliyorum bununla. Şöyle yeni bir paket daha aldım. Şöyle göstereyim. Bununla da, e, fayanslarınızın üzerini veya hani, e, leke gördüğünüz yerlerde silerseniz gerçekten etkili olacaktır. Ben fayanslarımın aralarını temizledim ve gerçekten etkisini gördüm. Yani on üç lira, e, civarında bir fiyatı var bunun. Gerçekten çok uygun fiyatlı ama işlevi çok büyük bana göre. E, şimdi şöyle silikonlu temizleyici. Kesinlikle sildikten sonra hani üzerine, e, aynı siliyorsunuz diyelim. Asla toz, leke, e, bırakmıyor ve hani toz tutmuyor. Yani bununla sildikten sonra toz tutmasını geciktiriyor diyebilirim. Hepimiz mutlaka, e, çamaşır sularında bunları tercih ediyoruzdur. Benim kullandığım bu. Bir de bunun yeşili var. Onu kullanıyorum. Cif'te de bu. Max Power üç etki. Gerçekten bu da çok etkili diyebilirim. Çok memnunum. Şöyle şunu da göstereyim. Cif Ultra Hız. Bu da gerçekten, e, lavabolarımızı yıkadığımızda veya duş kabini, duş başlığını yıkadığımızda etkisini göreceksiniz diyebilirim.
Ve geldik Asperox Sarı Güç'e. Almayan kaldı mı bilmiyorum. Ama kesinlikle almalısınız diyebilirim. E, bununla da ocaklarımızı yine aynı şekilde çeşmelerimizi, e, yani musluklarımızı silebiliriz. Anında etkiyi göreceksiniz. Yağı kiri gerçekten söküp atıyor diyebilirim. E, benim videom bu kadardı. Umarım beğenmişsinizdir. Eğer videomu beğendiyseniz kanalıma abone olup videoyu beğen butonuna tıklamayı unutmayın. Hoşça kalın, sağlıkla kalın. Bir başka videoda görüşmek üzere.